Venezuelalı muhalif siyasetçi Marina Maria Corina Machado bugün Oslo'da yapılacak törenle Nobel Barış Ödülünü alacaktı. Ancak uzun süredir saklanarak yaşayan Machado'nun törene katılmayacağı duyuruldu. Muhalif ismin nerede olduğu ise bilinmiyor.
Oslo'da yapılacak törenle Nobel Barış Ödülünü alması bekleniyordu. Sırra kadem bastı. Bu senenin kazanan ismi Venezuelalı muhalif lider Maria Corina Machado olmuştu. Norveç Nobel Enstitüsü son anda Machado'nun Oslo'da düzenlenecek seremoniye katılamayacağını duyurdu. Onun yerine ödülün kızına takdim edileceği belirtildi.
Sábado seis de diciembre.
elli sekiz yaşındaki Machado, Ağustos iki bin yirmi dörtten beri Venezuela'da saklanarak yaşıyor. En son on bir ay önce kamuoyu önünde görüldü. dokuz Ocak'ta Caracas'ta katıldığı bir protesto sırasında kısa süreliğine gözaltına alındıktan sonra bir daha halkın içine çıkmadı. Şu anda da nerede olduğu bilinmiyor. Kısa süre önce Venezuela Başsavcısı hakkında teröre teşvik gibi pek çok suçlama bulunan Machado'nun Norveç'e gitmesi halinde kaçak durumuna düşeceğini söylemişti. Bu da Oslo'ya ulaşsa bile Venezuela'ya döndüğünde tutuklanabileceği anlamına geliyordu. Machado iki bin yirmi dörtte Venezuela'da yapılan devlet başkanlığı seçimlerine katılmak istemiş ancak mali usulsüzlük iddialarıyla adaylığı engellenmişti. Machado Nobel Barış Ödülünü kazandıktan sonra İsrail'e verdiği açık destek ve Başbakan Benjamin Netanyahu'nun partisiyle kurduğu yakın ilişkilerle gündeme gelmişti.
Nos vamos a mudar.
Machado röportajlarından birinde Venezuela'yı yönettiğimde hükümetim İsrail Büyükelçiliğimizi Kudüs'e taşıyacak demişti. Kolombiya lideri Gustavo Petro Machado'yu A B D emperyalizminin maşası diye niteliyor.